Hoca Ahmet Yesevi hikmetlerinde toprak kavramı. Tasavvufi eserlerde tevazu konusuna geniş yer verilmiştir. Özellikle Türk mütasavvıflarında toprak gibi mütevazi olmaya çok itibar edilmiştir. Bazı sufiler tevazudan dolayı hatta kendisine Ebu Turab, yani toprağın babası gibi künyeler bile takmışlardır. Türk meşayihinin serhalkası Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de toprak kavramına sık sık başvurmakta, onun eğitimsel yönüne dikkat çekmektedir. Ona göre gerçek erdemli birey, insanlara hizmet eden, gerekirse onlar için geçilen bir yol olabilen kişidir. Adam uldur fakir bolup yolda yotsa, tufroq sifat alem ani basıp o'tsa. Yani gerçek insan odur ki fakir olup yolda yatar ve alem ehli toprak gibi onun üzerinden basarak geçer. Zahiri yönden bakıldığında bu beytte insan acizliğe davet ediliyormuş gibi anlaşılabilir. Aslında ise Yesevi burada herkese eşit bir şekilde bakmak ve herkese merhametli olmak düşüncesini ileri sürmektedir. Ayrıca toprak olmak tarikattaki makamlardan birinin şartıdır. Tuproq bo'lmay haq vasliga yetib bo'lmas. Saxiy bo'lmay qil ko'prikdan o'tib bo'lmas. Havzi Kavsar sharobidan totib bo'lmas. Allah desam shavq sharobin totarmanmu? Yani toprak olmadan hakkın vaslına ulaşılamaz. Merhametli olmadan sırat köprüsünden geçilemez ve Kevser suyundan içilemez. Şayet Allah desem şevk şarabından tadabilir miyim? Bundan dolayı Cüneyd Bağdadi Hazretleri Sufi toprak misalı olmalı. Herhangi çirkin şey onun üzerine atılır ama ondan yetişip çıkan şeyler çok tatlı ve güzel olur demiştir. Bu yüzden Ahmet Yesevi hikmetlerinde Xorliq tort qil, shum nafsingni boshi qotsin, doim tepkil, bu dunyodin yig'lab o'tsin, tufroq bo'lg'il, olam sani bosib o'tsin, jonu dilda haq zikrini ayting do'stlar demektedir. Yani kendini aşağıla ki nefsin zor durumda kalsın. Nefsini ayak altına al ki ağlayarak dünyadan göçsün. Toprak ol ki alem seni basıp geçsin. Canı gönülden hakkın zikrini söyleyin dostlarım. Neden sufiler toprak unsuruna bu kadar önem veriyorlar?
Bu soruya da Ahmed Yesevi hikmetlerinden cevap bulabiliriz. Nitekim aslım tufroq, naslim tufroq, barchadin xor. Bosib o'tsang murdor jismim qilmag'ay or. Kim or etsa shayton qavmi havosi bor. Eshitib o'qib yerga kirdi qul Hoji Ahmad. Açıklaması: aslım topraktır, neslim de topraktır. Benden daha aşağısı yoktur. Üzerimden basıp geçersen murdar cismim utanmaz. Eğer utanırsa bu kibir alametidir ki şeytan kavmindendir. Hoca Ahmet bunları duyarak ve anlayarak yer altına girdi. Demek insan aslının ve ecdadının toprak olduğunun şuurunda olması gerek. Kendisinin toprak olmasından dolayı utanmaması lazım. Şayet utanırsa kibir yapmış ve şeytanın grubuna dahil olmuş oluyor. Büyük şeyh kendisinin henüz genç yaştayken bu işlerle uğraştığını şöyle dile getiriyor. On üçümde nafs havanı qo'lga oldim. Nafs boshiga yuz ming balo qarmab soldim. Takabburni oyog'imga bosib oldim. O'n to'rtimda tuproq sifat bo'ldim mana. Yani on üç yaşımdayken nefsi hevayı ele aldım. Nefsin başına yüz bin belayı sardım. Kibri ayak altıma aldım. On dört yaşımda toprak gibi oldum ve nihayet.
Divan-ı Hikmet'ten.